Babatorik.
Herkese merhabalar. Premier Lig'de 28 Eylül'de ilk maçlarda büyük bir maçla başlıyor. Tottenham'la Chelsea karşı karşıya gelecekler Londra derbisinde. Tottenham şu anda 4 galibiyet 1 mağlubiyetle Arsenal'ın arkasında ikinci sırada. Chelsea'de ise işler aslında dengesiz gidiyordu. Hem Premier Lig'de aldıkları mağlubiyet hem de Basel karşısında aldıkları Şampiyonlar Ligi'ndeki mağlubiyetle Mourinho tartışılmaya başlanmıştı ama Fulham'a karşı 2-0'lık bir galibiyetle tekrar Chelsea'de işleri düzeltmiş gibi gözüküyor. Tabii iki takıma da bakıldığında zor gol yiyorlar. Tottenham sadece bir gol yedi. Chelsea ise sadece 2 gol yedi ama zor gol atıyorlar. Chelsea 6 gol atarken Tottenham da 5 gol atmayı başarabildi. Bu nedenle ben bu maçta çok gol olacağını düşünmüyorum. O yüzden öncelikle 6 oynanmasını tavsiye ederim. Taraf bahsinde ise Tottenham bence galibiyete yakın 1-0 gibi bir skorla Tottenham kazanacaktır diyorum.